Belki aradan dakikalar, aylar geçti. Ama benim için bir yüzyıldan ibaretti. Yoruldum Revelia. Her şeye umutla tutunmaktan yoruldum. Güneşin doğuşu gibi kesin bir şey yokken avucumda bir umut parçası ile kapı kapı gezmekten usandım. Yılların bir farkı kalmadı bana. Kahrolası senelerin birbirlerine bakan bir ayna gibi. Artık bu durumda bana ne gelir ne gider bilmiyorum. Aslında bana hayranlıkla baktığın günlerde sana çok zeki birisi olduğumu söylemiştim. Hayır, ben zeki değilim. Sadece bazı hatalar o kadar yaşandı ki, o kadar şahitlik ettim ki, olayların sonucunu görecek bir zekam olmasa da hatalarımı tutacak bir hafızam oldu hep. Ruhum bedenime artık ağır geliyor kraliçem. Taşıyamayacağımdan korkuyorum. Yaşayamadığım bir gençlik bırakırken ardımda nasıl yetişkinliği kucaklayabilirim söyler misin Revelia? Yelkovanın ve akrebin sonsuza dek mola verdiği, göğe baktığımda yüzüme hep yağmurun dokunuşlarını hissetmek istediğim bir yer yok mu? Başıma çatı olacak bir evim olmasın benim. Yüzümde çiçekler açtıracak birisi olmasın benim. Bileklerime dayayacak bir çift jilet, şakaklarıma dayayacak silahım yok. Öyle korkuyorum ki beni hiçliğe sürükleyen şeyden. Ne olur itme beni ölüme zaman. Ah, evet, evet. Görüyorum seni. Kırmızı dudakların, pes pembe yanakların. Ama neden bu kadar soluksun? Neden orada duruyorsun? Bak ben buradayım. Lütfen yanıma gel, uzaklaşma benden. Bana inanıp kanacağın güzel sözlerini söyle. Senin bıraktığın izlerle yaşamak istemiyorum. Gitme.